Son günlerde işlerim çok arttı ya. Karı, karı bir şey istiyor musun?
Ya gelirken ekmek al, bir de yumurta, bir de tavuk. Yok yok, inek al. Yok, vazgeçtim, tavuk.
Lan tamam tamam. Her neyse ben işe gidiyorum. Keşke beni testere kaçırsa da mutlu olsam, bu kadından sıkıldım ya. Allah Allah.
<laughs> Biri testere mi dedi? <laughs> Leslie bir guest gobes. <laughs> Seni kaçırdım, oyun zamanı. <laughs>
Lan. Lan neredeyim? Aa, testere.
<laughs> Evet doğru. Bugün sana bir oyun edeceğim. Karını çok üzdüğün için bugün cezanı çekeceksin. Tek çıkışın bu yandaki tahta kapı. Anahtarı ise nerede olduğu belli değil. Acaba karşıya mı geçmen gerekiyor? <laughs> Hadi oyun başlasın Leslie bir guest gobes. <laughs>
Ya bu testere bu ne biçim oyun ya? Karşıya geç diyorsun, anahtarın yerini söylemiyorsun. Ne yapacağım belli değil. En neyse geçtim karşıya. Testere. Cevap ver.
<laughs> Seni. <laughs> Sana şaka yaptım. Karşıya geri dön. Oradan sandıktan anahtarı al. <laughs> Yok lan, o da şakaydı. Yandaki duvarı kırarak oradaki anahtar sandığını bulman gerekiyor. Sakın yanlış alma yoksa patlarsın. <laughs> Let's begin to go.
Ya bu ne biçim testere ya? Karşıya geç diyor, yok sandığı aç diyor. İçinden demir kazmayı al diyor. Duvarı kır diyor. Bildiğiniz amelelik yaptırıyor ya. Bak bir de yanlış sandıkmış. İçine gül lale koymuş. Dur bakayım. Güzel laleymiş lan bu. Her neyse yan tarafı kırayım. Testere seni bir elime geçireyim var ya, bak buraya da meşale bırakmış. Sanki görevlerde kullanacağım. Yan tarafı kaz diyor ya. Dur şurayı da kazayım da. Bu ne? En sonunda doğruyu bulabildik. Şalteri aldım. Testere! Çık karşıma lan yiyorsa. Çık.
<laughs> Ne oldu lan? Anahtarı anca mı buldun? Ayı. <laughs> Lesti bir gesti gobes yaptırma bana. <laughs> Lan bu arkamdaki ekranda gidip geliyor. Tamirciyi çağırdım, hala gelmedi. <laughs> Her neyse, tek görevin anahtarı kapıya tak ve buradan çık. <laughs>
Yahu testere ne biçim iş yaptırıyorsun ya? Lan kapı zaten açılıyormuş ya oğlum. Niye şartel taktırıyorsun bana? Ya ne biçim testeresin?
<laughs> Bugünkü ikinci şaka lan, görüntüm iyice bozulmaya başladı. Bir türlü çözemiyorum. Tamirci de gelmedi. Boşuna para veriyorum. Her neyse tamirciye de oyun yaparım. <laughs> Her neyse, ikinci görevin şu. Bu kapıdan dışarı çıkacaksın, TNT'ler olacak. TNT'lerin üstüne basıp patlamadan geç.
Yahu testere, saçma salak oyunlar ediyorsun. Bir türlü anlayamadım. Her neyse buradan şunlara basayım. Patlamadan geçtim. Salak testere, oyunların çok basit. He? Lan eve gidiş yolu açıldı. Ben buradan eve giderim.
Lan hile yapmak yok. Oyunu bitirmeden eve gidiş yok, vallahi kulağını çekerim. <laughs> Lesti bir gesti gobes istiyorum. <laughs> Lan ekran bir türlü düzelmedi, havalardayım, patladım. <laughs> Her neyse, son görevin. Sandığın içindeki bütün kıyafetleri gir ve TNT'lerin arasına patla. <laughs> Eğer ölmezsen evine git. <laughs>
Yahu testere, ne biçim oyunlar ediyorsun? Vallahi şok oldum. Her neyse gideyim de şu sandıktaki kıyafetleri tek tek giyeyim. Bir uğraştırdım var ya. Her neyse eve gideyim, karımı döveceğim. Ona karar verdim. <laughs> Ben de gülüyorum. <laughs> Bütün kıyafetleri giydim. Testere. Bak giriyorum ha bombanın içine. Çıkayım çıkayım çıkayım.
Lan çabuk içeri gir ayı.
Oh, testere patladım. Oh, suyu boyladım. Ben yüzme bilmiyorum. Bulup bulup. Ben yüzemiyorum. Testere çok güzel oyun yaptın. Şimdi nasıl evime gideceğim? Yenildim. <laughs> Ölmedim, yenildim. Burada durayım bari. Ha, yüzerim ben burada. Testere gel beni kurtar. Testere.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün bir ayı kaçırdım. Onu yakaladı lan. Oğlum görüntümü düzeltemedi bir tamirci. Her neyse arkadaşlar, sizler de ayı olursanız sizleri de kaçırıp böyle tuzaklar yapabilirim. <laughs> Lesti bir gesti gobes yaparım hepinizi. <laughs> I want to play game. <laughs>
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.